Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri video çekmiyordum. Hazır kitaplarımla birikmişken toplu bir kitap alışverişi videosu çekeyim dedim. Bir, bir buçuk ay, belki de iki ay oluyor. Yani Ramazan'dan önceden de var kitaplar burada. Hangilerini nereden aldım hatırlamıyorum ama kitap yurdundan tutun Amazon'a kadar her yerden kitap siparişi verdim indirimleri buldukça. Şimdi size elime ne geçerse buradan göstereceğim. Şuradakiler zaten şu iki raf. İki raf değil, bir buçuk raf kitap dolu. İlk olarak burada Kapat Gözlerimi diye bir kitap aldım. Kızı kaçırılan ya da kaybolan ve evliliği bir evliliğin bitiş aşamasına gelmesi vesaire vesaire onu konu alıyor. Ee, şey neydi bu kitabın adı? Ha, kitabın adını unuttum. Orada olmayan kıza çok benzettim ben bunu. O yüzden bunu aldım, sipariş ettim. beş ya da on lira olması lazımdı. İndirimden aldım. Böyle bu tarzda kitapları seviyorum. Kağıt Prenses ve Paramparça Prens. Bunları şu an okuma maratonu yapıyoruz. Hatta şu an yapıyoruz. Aslında bugün ara verdik. Bir Şule ile birbirimizi yakalayamadık. Bugün bir şeyler oldu. O yüzden Paramparça Prens'e yarın başlayacağız büyük ihtimalle. Ama Kağıt Prenses bitti. Bunlar bitince bunların yorum videosunu da çekeceğim. Öyle düşünüyorum. Çekmeyi istiyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız Dilay çek derseniz çekeceğim. Burada Shakespeare Kardeşler bir ve iki var. Bu Yaz Gecesi Rüyası, bu da Kış Masalı. Bunlar da beş liraydı ve o kadar uygun geldi ki bana bunlar. Ve ben araştırdım acaba nasıldır diye. Çok seveni varmış. Bu ikisini de almış bulundum. Konularına gelecek olursak da dünyanın farklı yerlerinde yaşayan dört kadının hikayesini anlatıyor. Dört kız kardeşin hikayesini anlatıyor. Seveceğimi düşünüyorum. Bu tarzda kitapları da seviyorum. Burada ne oluyorsa burada devamını okumuş olacağız. Yine umutluyum. Açıkçası uyguna da kitap alınca mutlu oluyorum. Sonra yine uyguna aldığım Onun Sırrı kitabı var. Kitapta bir sır anlatılıyor ve çocukluğundan bu yana taşıdığı ve çocukluğunun derinlerine kadar inen bir sır. Bu sırla yaşayan birinin hikayesini anlatıyor. Sırlı kitapları da severim. Gizem, sır, böyle şeylere bayılırım. Çok severim. Amazon'dan bunu sipariş ettim. İlk siparişim olduğu için kargo bedava oldu ve yirmi liraya aldım. Ee, Taylor Jenkins Reid'in bütün kitaplarını okudum neredeyse. Bundan önce çıkan, bundan sonra çıkan kitabı ve bu hariç bütün kitaplarını okudum. Bunun okuma vlogunu ya da maratonunu çekmek istiyorum. Çünkü herkes çok ağlamış. Bir tane video çekeceğim TikTok'la ilgili. O videoda da bu kitap vardı. O video için bu kitabı aldım.
Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Birlikte deneyeceğiz. Ya batacağız ya çıkacağız. Hollywood, Hollywood'un en parlak ikonu olan Evelyn Hugo'nun hikayesini anlatıyor. Evliliklerini işte, e, itirazlar, aşklar, hayal kırıklıkları vesaire vesaire. Onun hikayesini okuyoruz. Bir Hollywood ikonunun hikayesi. Sonra yine beş liraya ya da on liraya aldığım bir kitap, Her Zaman Aklımdasın. Bu yazarın hiçbir kitabını okumadım. Bu kitapla ilgili bildiğim tek şey, ailesinin karşı çıktığı bir ilişki yaşayan kızımız. Ailesi haklı çıkıyor ve oradan eve geri dönmek istemiyor. Onların haklı çıktığını belli etmek istemiyor. Sonrasında bir yolu bir çiftliğe düşüyor. Çiftlikte bir iş teklifi görüyor ve o çiftlikte bu adamla tanışacak ve aşk yaşayacaklar. Tada! Sonra biz Carrefour'a gitmiştik. T ne zaman? Orada Yeşil'in Kızı Anne'in üç tane kitabını buldum. Geri kalanlarını da kesin bulurum. Eğer yarın gitme ihtimalimiz var. Yarın gidersek de kalanlarını da bulursam alırım. on beş liraya buldum bunları. Bence çok seveceğimi düşünüyorum. Çünkü bana çok yorum geldi. Hani işte oku, seversin, tam senlik vesaire diye. Bunları da bir maraton yapmak istiyorum. Diziyi izlemedim kitapları okumadan. En azından ilk kitabını okuyayım dedim. Sonra diziyi izleyeyim dedim. Arada benzerlik, farklılık vesaire vesaire onları kendi kafamda tartıp biçerim diye. O yüzden bu üçünü de almış bulundum. Hem de on beş liraya aldım. Bence çok uygun aldım. Ciltli değil ama sonuçta okumak okumaktır. Sonra burada Her Şey O Yaz Başladı. Pardon, Her Şey O Yaz Oldu kitabı var. Ya bu kitabı ben yani orijinalini bilmiyordum bu yayın evinden çıktığını. Ve bunu çok araştırmıştım, merak etmiştim. beş liraya buldum. Sonra orijinal ismine bakınca ben bunu zaten aradığımı, hani keşke çıksa da okusam işte tam yazlık kitap gibisinden düşündüğüm bir şeydi. Ee, bir çift otuz beşinci yıllarını kutlamaya Malibu'ydu değil mi? Ay yok, Malibu değil. Mallorca tatiline gidiyorlar. İki haftalık işte e, eşcinsel çift mi ararsın, istenmeyen sevgili mi ararsın, aynı sahte balayı kitabını okuduysanız onun tarzına tam yazlık bir kitap. Böyle tam Temmuz Ağustos'ta okunacak bir kitap ki ben de o zaman okuyacağım. Bunu da aynı şekilde o zaman okuyacağım. O zaman okuma vloglarımda ya da maratonlarımda kesin göreceğiniz bir kitap olacak. Bu tarz gülmelik, çerezlik, eğlencelik bir kitap istiyorsanız lütfen bakabilirsiniz. Yani ben daha okumadım. Önerir miyim, önermez miyim bilmiyorum ama beş liraydı.
Ve bu da her şeyin sonundaki ada. Bir ada varmış. Bu adaya hiç kimse kendi isteğiyle gitmezmiş. Zorunda olduğu için gidermiş. Her şeyin sonundaki adaymış. Aşk, dostluk, arkadaşlık, bütün hepsini barındıran bir kitapmış. Kapağı, cildi, içi falan o kadar güzel ki gerçekten bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. Biraz daha polisiye gerilim tarzında bir kitaba geldik, polisiye. Bir kızımız var ve bu kızın sakladığı bir sır var erkek arkadaşının ölümüyle ilgili. Sonrasında aradan bir yıllar geçiyor. Biri daha o gölde aynı şekilde boğuluyor. Sonra işte kızın, o boğulan kızın cesedi sandılar, onu sanıyorlar. Bir çıkartıyorlar ki bu önceden ölen kızın erkek arkadaşıyla ilgili bir şeyler çıkıyor ve bu kızla ilgili bir şeyler de çıkıyor. Her şey gün yüzüne çıkıyor. Gölün suları çekiliyor. Şaka şaka çekilmiyor. Ben kendimce söylüyorum. Sırlar ortaya çıkıyor. Sonra A V M'nin fuarından aldığım bir kitap. Gerçekten zaten sonra fuar kaldırılmış. Yoktu en son gittiğimizde. Orada üzüldüm çünkü bir iki tane daha almak istediğim kitap vardı ama hepsini birden almayayım demiştim. Bu da çocuklarıyla bahçede otururken bir telefon geliyor ve eski en yakın arkadaşının aradığını fark ediyor. Tam konuşacaklar, her şey güzel ama arkadaşının sesi tuhaf geliyor ve sanki böyle kaçırılmış ya da el koyulmuş ona, böyle işte tuzağa düşmüş tarzında bir konuşma tarzı var kadının. Sonrasında o telefon konuşmasından sonra her şey değişiyor. Neler olacağını birlikte okuyacağız. Burada da Umudum Sensin var. Bu da çok ucuzdu ve bu da polisiye gerilim tarzında bir kitap. Hıçkıracağım, hıçkıramadım. Teşekkür ederim. Kaybolan bir kız, e, dışlanan bir üvey kız, işte baskıcı bir anne, yıkılan bir evlilik, aynı Gözlerimi Kapa kitabı gibi. Bu da işte bir kızın parkta kaybolmasından sonra ailesinin geri kalanlarına neler yaptığını anlatan bir kitap. Yine aynı şekilde Sudaki İzler'de benim çıkmasını çok merak ettiğim, çıkmasını çok beklediğim bir kitaptı. Sonra çıkmış. Zaten burada da diyor ki yirmi sekizden fazla dile çevrilmiş. Tatile giden bir çift var. Bora Bora adalarına gidiyorlar. Bora Bora'da tatil yapıyorlar. Sonra bir dalışla bir şey buluyorlar ve hayatları tamamen değişiyor. Buldukları şeyden birine söz edip etmeyeceklerini tartışıyorlar. Söz ederlerse de değişecek, söz etmezlerse de değişecek. O buldukları şeyden sonra dediğim gibi hayatları mahvoluyor. Zaten burada diyor kusursuz bir çift, mükemmel bir cinayet. Daha ne olsun? Bu kız daha ne istesin ki? Küçük hatalar, büyük sırlar. Küçük, büyük, büyük küçük yalan.
<laughs> Big Little Lies işte. Onun yazarından Suçlu Hem de Çok Suçlu diye bir gerilim, polisiye, cinayet, va, vahşet. Yine böyle bir kitap aldım. Üç çift çocuklar barbekü partisi yapıyorlar. Sonrasında o barbekü partisinde hayatları sonsuza kadar değişiyor. Aslında eğlenceli bir gün geçireceklerine e, günleri böylece değişiyor ve mahvoluyor. Yine yani İnşallah böyle diğer kitaptaki gibi kimin neden kim tarafından öldürüldüğünü sonuna kadar anlamayız. Çok güzel oluyor öyle olunca. Böyle beyin yanıyor, error veriyor ya, hoşlanıyorum böyle şeylerden. Sonra da yine falda sen çıktın. Bunu da daha önce hiç duymamıştım. Hayatını fal bakarak geçindiren bir kadın var ve İngiltere'de gerçekten ün salmış. Çok ünlü bir falcı olarak biliniyor. Sonrasında e, kendi falına bakmasının aslında onu uğursuzluk getireceğini düşünse de dayanamıyor, bakıyor. Ve falında e, eski eşini görüyor. Onunla ilgili bir şeyleri. on yıl sonra da adamla yeniden karşılaşıyorlar ve sonra neler olacak Allah bilir. Bu da beş liraydı. Bir zamanlar beraber atmıştı bu kalpler. Birbirinden farklı kadınların birbirlerini bulmalarını ve e, hayatta devam etmelerini, hayatla ilgili savaşlarını, beklentilerini, umutlarını, hayallerini okuyoruz. Dediğim gibi bu tarz kitaplara bayılıyorum. Hani böyle e, birbirinden çok farklı insanlar birleşince bir grubun parçası oluyorlar ya. Böyle hoşuma gidiyor ya. Bana hep Brat Kızları hatırlatıyor. Neden bilmiyorum. Ne alaka, hiçbir fikrim yok. Grup hepsi de olabilir. Sonra burada Jennifer McMahon'ın <laughs> dört tane kitabını aldım. İkisini ben kütüphaneden okumuştum. Bir tanesi de burada ciltli olarak. Bunlar ciltsiz. Neptün Cinayetleri, Evan'ın Çığlığı ki orijinal adı Burn Town, yani yanan kasaba gibi bir şey. Ama Eva'nın Çığlığı, Şeytanın Eli ve yirmi dokuzuncu Oda. Bunlar birbirinden korkunç, gerilimli, polisiyeli, vahşetli kitaplar. Yani bu yazarın bir şeyi var böyle bir. İlla biri kayboluyor, bir şeyler oluyor. Yıllar geçiyor. Sonra aynı şekilde ya da çok az bir zaman geçmeden aynı şekilde o insanlara da öyle şeyler oluyor. Bu tarz birbirine benzer. Mesela bu da insanlar gizemli bir şekilde ortadan kayboluyor. Sonra birinin küçük kızı kayboluyor. Sonra evlerinin arkasındaki tarlada kadın da ölüyor vesaire vesaire. Yaşadıkları evde on dokuz yıl sonra işte başka birileri yaşıyor. Sonra işte o kızın da annesi kayboluyor. Böyle insanlar kaybolmaya başlıyor yeniden sanırım.
Neptün Cinayetleri de yine adı üstünde cinayet romanı. Ee, iki tane arkadaş olmaması gereken dışlanmış tipli arkadaş olan bir kızımızın annesinin birden kaybolmasını, işte Neptün adı verilen birinin cinayetlere başlamasını anlatıyor. Sonra o kasabadan kurtuluyor. Mimar olarak hayatına devam ediyor. Bir şeyler onu galiba kasabaya yeni geri getirecek ve yine cinayetler başlayacaktır kesin. Kesin burnumuzun dibindedir katil, asla anlayamayız. Bu da Eva'nın Çığlığı kitabı. Ya gerçekten kapakları çok ürkütücü ya cidden. Eva'nın babası tuhaf şeyler icat ediyor ve Eva da bunlarla büyüyor. İşte e, öteki tarafta ölülerle konuşabilen makineler vesaire vesaire. Kasabada bir şeyler oluyor, fırtına vesaire. Sonra makine tehlikedesiniz diye bağırıyor, bir şeyler oluyor. Neden makine tehlikedesiniz diye bağırıyor hiçbir fikrim yok. Ama tehlike Eva'ya hiç ummadığı kadar yakınmış. Gerçekten çok ürkünç kitapları, çok kapakları insanı ürkütür. Ve yirmi dokuzuncu Oda. En çok heyecanlı olduğum kitap bu. En çok korkacağımı düşündüğüm kitap bu. Artık ne yaparım bilmiyorum okuduk. Bir otel var. Bu otelde üç tane kız hayatlarının en güzel zamanlarını geçiriyorlar. üç tane kız. üç kız. İnşallah bu da kızdır. Kıza benziyor ama. Sonra aradan yıllar geçiyor. Otelde keşfettikleri bir şey var. Onu sırra gömmeye çalışıyorlar, o sırrı. Ama açığa çıkacağını düşünüyorlar. Yine yaz toplanmışlar orada. Bir şeyler olmuş. Zaten burada da hayalet mayalet var kesin. Allah'ım tövbe estağfurullah. Evet. Ve Her Şeyin Bedeli. Bu kitabı da ben yeni gördüm. Erkek arkadaşı öldükten sonra hafızasını sildiren bir kızımız var. Ve hafızasını sildirmesiyle e, ona mal olacak bir takım şeyler var. Bunlarla başa çıkmaya çalışıyor. Hafızasını sildirecek, evet böyle bir şey var. Ama daha tehlikeli şeyler olabilir. Bu da şey, e, Sil Baştan mıydı? Bir tane film vardı ya, herkesin çok beğendiği ama benim hiç hoşlanmadığım bir film. Aynı ona benziyor. Orada da hafıza sildirme vesaire vesaire vardı. Zaten kitabın arkasında da yazıyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Böyle e, erkek arkadaşı ölür, kız arkadaşı ölür vesaire arkasından yas tutar. Öyle kitaplara bayıldığım için aldım. Umarım beni yanıltmaz. Sonra burada Oysa Ben Eskiden kitabı var. Bu on beş liraya düşmüştü ve ben de aldım. Ee, kızımızın kızımıza bir şeyler oluyor. Ne olduğunu tam anlayamadım. Ondan sonra hayatı değişiyor ve e, hiç kimse kızın sırrını bilmiyor. Ve bu sırla kendi yeni hayatına adapte olmaya çalışıyor. Önceden kolay olan hayatı şimdi oldukça zor. Son olarak da burada Soğuk Yaz var. Soğuk Yaz evet e, birazcık distopya tarzında, distopya fantastik, artık bilim kurgu hangisine giriyorsa.
E, hangisinden sayılıyorsa o tarzda bir kitap. Bir çocuğumuz var. Bir gün bir uyanıyor. İşte Birinci Dünya Savaşı'nda asker. Diğer gün uyanıyor bir okulda öğrenci. Sonra e, eskiden tanıdığı bir kız kasabaya geri dönüyor ve diyor ki ben buna aşık olursam ve buna tutunursam e, her gün başka bir yerde uyanmam ve buna çabalıyor. Bu şekilde normal şimdiki zamanında kalmak istiyor. Dönüp durmak istemiyor. Gidip durmak istemiyor. Bunu anlatıyor. Aşk var ya içinde birazcık. Bir de böyle nerelere gidecek acaba? Çok merak ettim. Böyle severim. Benim videom bu kadardı. Biraz aceleci, acele bir video oldu. Çünkü e, kitaplığım çok dağınık. E, yardım eli uzatın diye size yalvaracak kadar dağınık. Ve benim de uykum var. Gecenin bir yarısı yine video çekmişim ve video çekmeyi unutmuşum bu arada. Yani çok uzatıp saçmaladıysam da kusuruma bakmayın, alışacağım. <laughs> İki hafta video çekmedim çünkü o yüzden oldu. Evet, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu gösterdiğim kitaplardan sevdiğiniz kitaplar varsa, işte Dilay işte şunun okuma maratonunu görmek isteriz, bunun kitap yorumunu görmek isteriz diyorsanız onu da yazabilirsiniz. Okuduğumda, bitirdiğimde ya da okurken video çekebilirim. Bu şekilde bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.